Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Hometech HT 10M model tabletin unutulmuş şifresi nasıl sıfırlanır? Gmail hesabı, unutulmuş Gmail hesabı nasıl sıfırlanır? Bunun hakkında bir video çekiyoruz. Arkadaşlar, bu tabletimizden 3 seri çıkartıldı. Bu serileri nasıl anlayacağız? Öncelikle tabletimizin kamera yönüne bakacağız. Bu 10M'de kameramız yatay çizgide ve burada. İki model daha var. Kamerası burada. Yazılımları yüklerken kamera yönlerine dikkat ediniz ve sizin tabletiniz olduğundan emin olunuz. Farklı bir yazılımda tabletiniz çalışmayacaktır. Çünkü donanımsal olarak farklılıkları var. Bakalım. Gördüğünüz gibi bir unutulmuş desen şifresi var. Bunu nasıl sıfırlayacağız? Öncelikle tabletimizi kapatalım. Ses açma ve power tuşuna basılı tutarak açalım. Ses açmadan elimizi çekmiyoruz. Burada Clear MMC, buna tıklıyoruz. İşlemimiz bu kadar. Tabletimizin diğer bir kısmı ise tableti kapatıp bilgisayar üzerinden FRP yapmamız olacak. Yani Google hesabını sıfırlamamız gerekecek. Tableti açma tuşuna basılı tutarak kapatalım. Arkadaşlar, öncelikle aşağıda vermiş olduğum linklerden yazılımları bilgisayara indiriniz. Daha sonra ilk yapmanız gereken bilgisayara USB sürücülerini, yani driverlarını kurmanız gerekiyor. Driverları kurduktan sonra tabletimiz kapalıyken Smartphone Flash Tool yazılımını açıyoruz. Yine vermiş olduğum linklerde mevcut. Burada Close diyoruz. Download tuşuna basıyoruz. Tabletin USB soketini çıkartıp takıyoruz bilgisayara.
Bu işlem çok kısa sürecektir. Unutulmuş Gmail hesabı, desen kilidi falan varsa bunların hepsini sıfırlayacak. Evet, bu işlem bu kadar. Tabletimizi bilgisayardan çıkartıp tekrar takalım, şarj moduna geçsin, yükleme modundan çıksın. Evet, şu anda gördüğünüz gibi artık şarj moduna girdi. Bilgisayar üzerinden yapacağımız işlemler bu kadar. Buradan sonraki işlemleri tablet üzerinden devam edeceğiz. Tabletimizi açalım. Evet arkadaşlar, tabletimiz başarılı bir şekilde açıldı. Herhangi bir sorunu yok. Ayarlara girdiğimiz zaman model numarası 10M, Android sürümü ise 6.0. Arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.